Bu derste filtre fonksiyonu ile birlikte Excel'in mantıksal özelliklerini birlikte kullanarak ortalama alma, toplama, maksimum veriyi bulma, minimum veriyi bulma gibi işlemleri birlikte inceleyeceğiz. Ben yalnızca ortalamayı yapacağım ama yazmış olduğumuz o iç içe formüldeki en başta bulunan fonksiyonu değiştirerek yapmak istediğiniz işlemi Excel'e söyleyeceksiniz ve Excel o işlemi yapacak. Ama bundan önce gerek birebir eğitimlerde gerekse üniversitelerle yaptığımız eğitimlerde bana konuyu anlatmam üzerine sorulan bir sorunun yanıtını burada sizlere de vermek istiyorum. Bazen Excel'de bazı işlemler yapmak gerekiyor. Örnek verelim. Buradaki satıcı ile buradaki adeti eşleştirmek istiyoruz. Eşleştirmekten kastım da şu. Burada kaç tane veli var? Bunu bulacağız ve adet sayısını da öğreneceğiz. Veya farklı bir yerden bakmaya çalışırsak satıcıyla ürünü eşleştireceğiz. Bazen sadece ürünün sayısını, bazen sadece satıcının sayısını ön plana çıkartmak isteyeceğiz. Excel'de bu işlemi nasıl yapıyoruz? Bunu ilk önce öğrenmemiz lazım ki ortalama adet ve ortalama fiyatı yaparken kafamız karışmasın. Burada önemli olan husus artı ve çarpı kullanımını bilmek. Hatta bazen eksi kullanımını da bilmek lazım. Bunlar özellikle artı ve çarpı kullanımları Excel'de eğer toplama ya da çarpma işlemi yapmıyorsanız mantıksal amaçla kullanılıyor. Şimdi bunun bir örneğini vereyim. Parantez kullanarak bu alanı seçeceğim. Satıcı alanı burası. Eşitleyeceğim. Örnek verelim Veli'ye. Ben tabii Veli'yi yazamadık. Evet, şimdi yazabildik. Ben şimdi şunu yapacağım. Parantezi kapattığımda ve tutup şu alanı parantezden parantezi seçip F dokuz dediğimde karşıma mantıksal değerler çıkacak. Doğru ve yanlış ifadeleri. Bu neyi gösteriyor? Yanlışlar velinin olmadığı hücreleri, yani şu üç hücre görüyorsunuz. Yanlış, yanlış, yanlış olarak gelmiş. Doğruyu gördüğümüz yerde biz artık şunu anlayacağız. Burada veliyi ben bulabilmişim. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri aldım ve buraya geliyorum tekrar. Oluşturmuş olduğum bu formülün sonuna bir tane artı bırakıyorum. Artı ne demek? Ya da. Şimdi tekrar parantezi açıp buradaki ürün alanını şöyle seçeceğim. Ardından eşittir diyeceğim. E ürünü olarak buraya veriyi gireceğim. Yine parantezi kapattım ve sadece parantezden paranteze yapmış olduğum ikinci işlemi aldım. F dokuz dedim. Yine benzer bir işlemi görüyorsunuz. İkinci sırada E ürünü var. Yanlış ve doğru. İkinci sırada E ürününü bulmuş ve ondan sonraki ürünleri de bulmuş. Yine kontrol Z ile yaptığım işlemi geri aldım. Burada şimdi ikisini birlikte seçip bu şekilde ikisini birlikte seçip F dokuza basarsam benim karşıma bir veri çıkacak. Nedir o veri? Sıfırlar, birler, ikiler, hatta daha fazla veri varsa ve daha fazla şart varsa özür dilerim. İkilerin üç olduğunu göreceksiniz. Bir şart daha koyarsak dört olduğunu göreceksiniz ve bu şekilde gitmeye devam edecek. Şimdi bunu okumamız gerekirse ilk satırda şurada bir sıfır görüyorsunuz.
Burada hem Ali ifadesinin hem de A ürünü ifadesi olduğunu görüyorsunuz. Yani aradığımız Veli ve E ürünü burada bir tanesi bile yokmuş. İkinci satırda bunun bir tanesi varmış. E ürünü var. Üçüncü satırda görüyorsunuz ikisi de yok. Ama dördüncü satıra geldiğimizde Veli ve E ürününü birlikte bulabiliyorsunuz. O yüzden burada iki değeri türetiliyor bizim için. Kontrol Z ile yaptığımız işlemi geri, geri aldık. Bu ne demek? Sen şimdi bunun üzerine bir işlem yaparsan, yani bizim biraz sonra yapacağımız gibi mesela bir filtre fonksiyonu ile birlikte bunu kullanırsan başına tabii bir de işlemin yapılacağı alanı seçmen lazım. Adet aranıyorsa adet, fiyat aranıyorsa fiyat, neyse. Bu durumda bu şartları sağlayan verileri senin için ne yapacaktır Excel? Buraya aktaracaktır. Ondan sonra da ortalama alacaksın, ortalama alıyorsun. Toplama işlemi yapacaksan toplama işlemi yapıyorsun. Şimdi evet, buraya kadar anladık. Or ya da artının bize dönüşü buymuş. Peki ben çarpıda ne yapıyorum? Çarpı V demek. Yani ilk şartımla ikinci şartımın ortak ifadelerini arıyor. Bunu da şöyle gösterelim. Çarpımızı koymuştuk, yıldızımızı koymuştuk oraya. F dokuz dedim. Dikkat ederseniz burada artık iki yok. Çünkü çarpı kullandığımızda biz şunu bileceğiz. iki aranan ifadenin, daha doğrusu iki şartın ikisinin de gerçekleşmesi durumunda ne yapacak? Bize bir değerini, yani pozitif değerini getirecek. Burada ilk üç satıra baktık. İkisi de bakın ortak değil. Yani Veli ve E ürünü bir arada yok. Ama dördüncü satıra gelip baktığımızda Veli ve E ürünü artık ortak satırda bulunuyor. Şimdi kontrol Z ile yaptığımız işlemi geri alalım. Bunun başına gelelim arkadaşlar. Bir tane tek tırnak bırakalım. Bu burada kalsın. Hem kullanımını biraz daha uzun süre görmüş olursunuz. Hafızanıza yer edebilir. Gelelim filtre fonksiyonu ve sonrasında da kullanacağımız ortalama, toplama, daha doğrusu topla, maksimum, minimum gibi ifadeler. Ben burada ortalamayı kullanacağım. Dediğim gibi siz istediğiniz herhangi bir fonksiyonu, tabi burada kullanabilecek olduğunuz fonksiyonları kullanarak yapacağınız işlemi belirleyebilirsiniz. Şimdi eşittir filtre fonksiyonunu ben açtım ve şimdi başlıyorum. Önce diyorum ki burada bir dizi ifadesi var. Dizi bağımsız değişkeni. Bu bana almak istediğim değeri gir diyor. Hemen adeti alıyorum. Çünkü burada ortalama adet var. Ortalama adeti aldım. Nokta virgülümü bırakıyorum. Şimdi şu aşağıda yapmış olduğum işlemi yapacağım. Parantezimi açtım. Geliyorum. Satıcı kısmında bu alanı seçtim. Eşittirle veliyi burada seçiyorum. Parantezi kapattım. Ortak değer istediğim için ne yapıyorum? Çarpı koyuyorum. Yıldızı bıraktıktan sonra parantezi açtım. Ardından gelip ürün kısmını seçiyorum. Daha sonra eşittir bırakıp e ürünü burada referans olarak gösteriyorum. Sonrasında yapmam gereken filtre fonksiyonunu kapatmak. Şimdi filtre fonksiyonunu kapattık ama şöyle alalım. Ardından F dokuzda bir bakalım. altmış dört, kırk yedi ve altmış dokuz değerleri var. İlgili alana baktığınızda Veli altmış dört E ürünü de var yanında. Yine Veli E ürünü kırk yedi ve son olarak yine Veli E ürünü altmış dokuz. Bu üçü buraya geliyor. Peki Hocam arada artı olsaydı ne olacaktı? Bu defa biraz daha farklı bir sonuçla karşılaşacaktık. Daha fazla bir sonuçla karşılaşacak. Buradaki tüm velilerin, bakın buradaki veliyi alacak, burayı, burayı, burayı. dört tane veli buradan alacak. Ve burada ne kadar E ürünü var? altı tane E ürünü var. F dokuz tabi veli de var. Veli de yedinci değer oluyor. Şu boşta bir tane daha veli var bakın. yedi tane değer döndürüyor. Aralarındaki temel fark bu. Yani yapacağınız işleme göre neden artı kullanıyorsunuz, neden çarpı kullanıyorsunuz Excel'de mantıksal ifadelerde, bunu da böylece anlamış oldunuz. Şimdi artık elimizde bizim bu veriler var. Yani elimde üç tane sayı değeri var. Ben bunları toplayabilirim. Ortalamasını alabilirim. Maksimum değerini getirebilirim. Minimum değerini getirebilirim ya da. Şimdi ortalama yapmak için filtrenin başına geldim. Ortalama fonksiyonunu açıyorum. Ardından işlemin sonuna gidip parantezi kapatıp enter diyorum. altmış değeriyle karşılaşıyorum. Ortalama fiyat bölümünde hızlıca yapalım. Yine filtre fonksiyonunu önce açalım. Filtre fonksiyonunu açtıktan sonra önce fiyat bölümünü seçiyoruz. Çünkü burada ortalamanın alınacağı değerin fiyat olduğunu belirliyoruz. Noktalı virgülü bıraktık. Ekle bölümüne geldiğimizde artık parantezimizi açarak devam ediyoruz. Satıcı bölümünü seçtik. Bunu eşitleyeceğiz veli ile. Ardından yine çarpı koyup parantezi açıp ardından ürün bölümündeki ürünleri seçtik. Eşittir buradaki E ürünüyle. Bunu eşitledik. Ardından parantezi kapatıyoruz. Filtrenin parantezini kapatıp bunun başına gelip filtrenin başına gelip ortalama fonksiyonunu açıyoruz. Burada ortalama fonksiyonun sonuna gidip, daha doğrusu yaptığımız işlemin sonuna gidip ortalamanın parantezini kapatıp enter dediğimizde ortaya bu değer çıkıyor. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.